Merhaba arkadaşlar, ben Şakir Belgemen. Evet, şimdiki örneğimiz klavyeden girilen sayının hem 3'e hem de 5'e kalansız olarak bölünebilip bölünemediğini belirten programın kodunu yazacağız. Hemen başlayalım. Using system namespace ders diyelim aynı şekilde class örnek olsun. Evet, static void main. Evet, hemen bir sayı giriniz diye yazı yazdıralım. Console write ile bir sayı giriniz diyelim. Evet, bunu kapatalım, aşağı inelim. Ve bir değer tanıtmamız gerekiyor. Ona sayı diyelim. Sayı eşittir, bunu int 32'ye çevireceğiz. Sayı eşittir convert nokta to int 32. Evet, şimdi int 32 console readline'a da console nokta readline'a da okuyacağız. Readline okuyacağız. İnelim aşağı aynı şekilde. Evet, şimdi işleme geçelim. Eğer sayı diyeceğiz. Bölüm işareti olacak. Bölü 3 eşittir 0 ise, yani sayının bölümünün 3'e bölümünden kalan 0 ve diyeceğiz. Ve aynı şekilde sayının bölümünden 5'e bölümünden kalan eşittir 0 ise ineceğiz aşağı, console nokta write line ile alacağız. Hem 5'e hem de 3'e bölünebiliyor diye. Evet, parantezimizi açalım. Evet, sayısı diyeceğiz. Şöyle olacak. Evet. Sayısı hem 3'e hem 3'e hem 3'e hem de 5'e diyeceğiz. Hem de 5'e kalansız bölünebilir. Bölünebilir diyeceğiz. Kapatalım. Virgül sayımızı koyalım.
sayı. Evet. Evet, dediğimiz gibi eğer sayı 3'e bölümünden kalan 0 ve sayının 5'e bölümünden kalan 0 ise sayısı, yani girilen sayısı hem 3'e hem de 5'e kalansız olarak bölünebilir. Ve değilse diyeceğiz. Else yani. Else aşağı ineceğiz. Console write line aynı şekilde 0, evet, sayısı hem 3'e hem 3'e hem de 5'e kalansız bölünmez diyeceğiz. Bölünmez. Evet. Virgül sayı diyelim. Evet, nokta işaretimizi koyalım ve aşağı inelim. Evet, console read key ile bitirelim. Console nokta read key 5 tane parantezimizi koyalım. Ve çalıştıralım bakalım örneğimizi. İsmini 8 olarak yapalım. 8.cs olarak. Ben cmd'yi açıyorum konsolumuzu. Ctrl C paste olarak yapıştır. Masa üstüne çıkıyorum hemen desktop ile. Örneğimizin ismi 8cs ile. Gördüğünüz gibi. Csc 8.cs. Evet, örneğimiz çıktı. Hemen çalıştıralım. Bakalım örneğimize. Evet, bir sayı giriniz. Hemen bizden bir sayı istiyor. Biz de burada zaten bir sayı giriniz demiştik. Bir sayı giriniz. <clears throat> Rastgele yüksek bir sayı girelim. Mesela 990 diyelim. Evet, 990 sayısı hem 3'e hem de 5'e kalansız bölünebilir. Evet, hem 3'e hem de kalansız bölünebilir. 990 sayısı hem 3'ün bölümünden kalan 0 hem de 5'e bölümünden kalan 0 olduğu için hem 3'e hem de 5'e kalansız olarak bölünebilir. Bir de bölünmeyen bir sayıyı deneyelim. Mesela rastgele bir girelim sayı. Rastgele girelim. Evet, 534 sayısı hem 3'e hem de 5'e kalansız bölünmez. Gördüğünüz gibi programı çalıştırdık. Evet, bu kadar.